Bazen sadece sessizce yanınıza gelir, kucağınıza kıvrılır ve hiçbir şey söylemeden orada kalır. Ama hiç düşündünüz mü? Kediniz sizi gerçekten seviyor mu, yoksa sadece mama saatini mi bekliyor? Kediler gizemli hayvanlardır. Sevgi gösterileri köpeklerinki kadar açık olmayabilir. Ama bilim onların sevgilerini nasıl gösterdiğini açıkça ortaya koyuyor. Bu videoda kedilerinizin sizi gerçekten sevip sevmediğini anlamanın yollarını konuşacağız ve belki de kedinizle olan bağınızı yeniden keşfedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kediniz size uzun uzun ve yavaşça gözlerini kırparak bakıyor mu? Bu kedilerde bir sevgi göstergesidir. Tıpkı seni seviyorum demek gibi. Onunla aynı şekilde yavaşça gözlerinizi kapatıp açın. Sevginizi kedi dilinde ifade etmiş olursunuz. Kuyruğunu dik tutuyorsa ve ucunu hafifçe titretiyorsa bu hareket kedi dünyasında güven ve bağlılığı gösterir. Yanınıza sokulup size sürtünmesi, kucağınıza çıkması veya size hamur yoğurur gibi patilerini bastırması, bunlar onun sizi aile olarak gördüğünün işaretidir. Anne ile yavru arasında kurulan bağdan gelen bu hareket duygusal bir köprüdür. Eğer evin içinde sürekli sizi takip ediyorsa, banyoda bile kapıya gelip bekliyorsa tebrikler, kediniz size bağlanmış demektir. Belki de sevgilerini ifade etme biçimleri bizimkinden çok farklı ama bir kedi sizi seviyorsa bunu kendi gizemli ve sessiz dünyasında çok güçlü bir şekilde hissettirir. Bundan sonra onun her hareketine daha dikkatli bakın. Belki de size çok şey anlatıyordur. Peki ya sizin kediniz size nasıl sevgisini gösteriyor? Yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz abone olmayı da unutmayın. Patinova'da bir sonraki videoda görüşmek üzere.